Envan- Envanteri base'e bırakayım ben.
Tamam ben de.
Base'e geçeceğiz. Sen de
Of.
Amına koyayım.
kesmeye başla odun.
Bir tane
Envanterde yer yok hiç.
Bunu halledelim. He?
Hiç yer yok envanterde.
Allah.
Kaç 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 kaç.
Oğlum base'de değil misin sen?
Evet de sandıkta da yer yok.
Yere koy.
altmış canı kaldı oğlum hayaletin. Ölüyor bu.
Önemsiz şeyleri yere koy.
Ne yapacağız Halim?
Tamam bak şimdi.
Ben alttan biraz çiçek toplayayım.
Bak envanter şey beyler. Bir simya makinesinin üstüne bir şeyler koydum oraya. Elleşmeyin. Elleşin de.
Ha- Halim nasıl şey yapacağız? Kesilmiyor bunlar. O canı az olana bak.
Kanka çok az yüz can falan.
Bizim hayalet bak hayal, canını yarıya indirdik. Hayaletin canını fullleyip tekrar dalarsak eğer ki
Aynen alırız.
tek atarız.
Ama gün yetecek mi?
Oralarda, oralarda bekleyin. Saniyede bir can yeniliyorsa üç yüz saniyede üç yüz demiş.
Gel gel gel
Yarı
Aynen.
gel. Ama hayaletin canı az değil mi?
üç saniyede beş dakika
Şey örümcekler biliyor mu?
Hı?
yapıyor Mehmet.
Ö- örümceklerin hiçbir şey yapamıyor örümcekler buna ya.
Gel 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 gel.
Geliyorum.
Şu üst seviye bir tane şey var. Bunu kıralım şey gelsin. Gel gel.
Oğlum gece oluyor ya.
Ya bunlar, bunlar sıkıntı yaratabilir ya.
Üst seviye var. Yok bir şey olmaz. Bir tane sarı var. Sarılı olan biraz sıkıntı yaratıyor.
Ya öyle deyince saldırıyor. <laughs>
Allah kaç.
Bekle sen, bekle sen.
İzledim, izlediğim bir videoda adam kazıyı
Kaç kaç kaç.
Kesiyor, kesiyor, kesiyor.
evcilleştiriyordu sonra böyle saldırıyordu ya Minecraft'taki gibi.
Hepsini kesiyor.
E, o içinden geçiyorlar. He öyle.
Geçiyorlar herhalde. Öldü. <laughs>
Ya Sky.
Hayalet mi oldu? Eyvah.
Ya Sky şimdi nasıl dalacağız o ineğe?
Ya alırız, alırız dedik de alamadı ya. Olmadı.
Ya Sky kaçtı mı?
Hı. Neyse canı yenileniyor kanka, merak etme. On sekiz canı şu an. on dokuz, yirmi, yirmi iki.
Hayalet ölmedi mi? Öldü mü? Ne oldu?
Hı? Tekrar canlanıyor. yüz elli canla geliyor. Yaklaşık beş dakika sonrasında altı yüz cana çıkıyor.
Oğlum yani yok olmuyorsa hiç o iyi.
Yok yok yok, yok olmuyor.
İyi.
Ne yapacağız Halim?
Termal taş hangi bölümde?
Alamıyor, alamıyoruz o şeyi yavşa. Termal taş hayatta kalma kısmında.
Gel Sky alacağız alacağız.
Bakıyorum.
Isı taşı olarak geçiyor.
Ee, su taşı.
Istaşı için ne gerekiyormuş Mehmet baksana.
Beyler ısı taşı için bakın, e, taş, on tane taş, bir tane kazma, üç tane de şey, şey lazım.
Arıyorum ben.
Çakmak taşı lazım.
Heh.
Tamam Mehmet o zaman iki tane yapsana Mehmet.
Kaz- Kazmanın cenazeye geçmiyor herhalde. Bir tane yeni kazma yap.
Sky odun kesse kamp ateşi kuracağım. Odunla
Mehmet ben base'e geliyorum Mehmet. on tane taş ver bana, ben yapacağım bir tane de.
Baltam yok ki kanka.
Kendime de yapayım. Sky'a var, sana bana, Halime de yapalım bir tane.
De bendeki eşyaları iki tane yapmayı. Oğlum bu ısı taşlarının canı varmış.
da yapın bir tane.
Ne oluyor ısık taşınca? Nasıl gidiyor?
Sıkacağız onları. Kamp ateşinin yanına koyacağız.
Koydum ben. Yani bu dur- durduğu yerde canı gitmez değil mi?
Bekle.
Yok.
Hayır oğlum niye git?
Taş oğlum niye canı gitsin?
Uzaklaşma, gece olacak şimdi.
Ama yüzde yüz yazıyor canı.
Sıkıntı yok ya ben.
Onu...
Bende sıkıntı yok ya. yüz altı oldu canı kanka hayaletin.
Üşüme oğlum. Oxford ayakkabısı. Mehmet Zeki.
Oh. Çalılara bak bayağı büyümüş. Hatta on bir tane daha getirdim. Bunları da ekeyim.
Ne yapalım? Bu, bumerang atalım mı?
Bu manyak canını azaltıyor Sky senin.
Ay
He ya. <laughs> Çok salak bir
Lan
çocuğu gelme buraya, buraya gelme ya.
ya.
lan.
Ver coşkuyu ver, öldük ananı sikeyim.
Oh. Gidiyorduk ya.
Harbi.
Bırak.
Ya bir git.
Tamam.
El geliyor ya.
Son anda.
Mehmet nasıl yap nereden yapılıyordu ı, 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 taşı?
Bekle ben onu kovayım diye.
Hayatta kalmadan. Ne var sende?
Kalma mı?
Hı, örümcekler gel. Lan açlıktan gidiyorum.
Kim örümcek. Lan Chester'a vurma. Kaltak.
Kaç kaç.
Ne kaçacağım oğlum?
Kaç kaç. İki tane geliyor.
Ha, gelsin Mehmet. Gel.
Halim ne yiyorsun Halim?
Hadi maaşı aç.
Eyvallah anne.
Kay. Çok uzaktasın biliyorum ama. Oğlum şu bağları uyandırmamız lazım bir şekilde. Ya da sabaha kadar kaçacağız bırak.
Neyse ben
Bırak dojlayacaksın sabaha kadar.
Boğaya mı vurdunuz?
Hayır.
Hayır hayır.
Abi boğaları uyandırmamamız lazım.
Örümcek geldi.
Sky bu masaya yaklaşıyor bak.
Oğlum sabaha kadar kaç. Lan ölüyorsun.
Tamam Sky.
Ne ölmesi amına koyayım ya.
Tamam. Keseceğiz. Ama kış oluyor.
Kanka canı yüz elli bunun şu an.
Tamam, sıkıntı olmaz, dalarız. Zaten onun da canı
altı yüzde biz anca yarıya indirmeyi başarmıştık ve altmış canı kalmıştı hayaletin.
Lan bir şey bir şey
Şu canavar etrafı.
bak.
çalıyorlar Mehmet.
Hayaletin üç yüz canı vardı. Onun altı yüz canı vardı.
Bir dakika.
Biz daldık. Hayaletin öldü. Onun yüz canı kaldı. Yani şu anda dalarsak
<laughs> Halim senin de vurman lazım. Ya da bana bir tane şey yapman lazım. Mızrak tarzı bir şey yapman lazım. Ama biz de bize vuruyor ya. Direkt bize dönüyor yavşak.
aynen o çok bana tek atamıyor galiba.
Mızraksız mı gittiniz oraya?
yetmiş iken vurdu, otuz canım kaldı. elli iken vurursa
Hı? otuz otuz vuruyor.
Burak senin gübreleri aldım ha burada. Lazım. Şunlara basın.
Sky bir şeyler yapmamız lazım.
Ay ölüyorduk ha.
Bir dakika çekeyim azıcık.
Mehmet gübreleri değil her şeyi almışsın amına.
Tek gübre aldım.
Bana da versen güzel olur. altmış dört benim canım ya. Sen elli dört müsün?
Sky, o iki tane kaldı da kafalık yapacağım.
Bunun canı şimdi hala az mı?
Bende yirmi dört tane şey var böyle.
Hala az.
Aa yüz seksenmiş. Ben yüz sanıyorum bunu.
Ama hindilere nasıl bir çözüm bulabiliriz ya? Sıkıntı çıkarıyorlar.
Hadi lan. Tamam sen siktir et. Sen siktir et.
Tamam. Yes. Kaç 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 kaç.
Aldık.
Kaç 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 kaç.
Sakin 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 sakin. Geri dön, geri dön, geri dön.
<laughs> Sky benim canım on beş kaldı yalnız.
Kestiniz mi
Bana...
Sen kaç, sen kaç.
lan?
Ben bunu dodge'layarak şey yapacağım. Gideceğim, eşyaları alacağım.
Kestiniz mi?
Kestik.
Helal be.
Donanım
Aldık donanımları. Oo, bir tane değil, iki tane çıktı. İki tane buzdolabı yapacağız.
çok iyi çok iyi. Bir dakika ben de diğer eşyaları ayarlıyorum.
Yok.
Dönüyoruz biz, dönüyoruz.
Tamam dön dön siktir et.
Bir dakika buzdolabı nerede?
Beni bekle, beni bekle, gel gel. Sky yanıma gel. Çiçek topluyorum. Çiçekleri depolayalım gel.
Hay- hayaletin canını nasıl arttırıyoruz acaba ya?
Buzdolabı nerede ya?
Halim ben çiçek toplayayım baksana. Sen toplamasana. Benim akıl sağlığını azıcık yükseltmem lazım.
Sky kafam seksen.
seksen ha fuck. Ee, şey o zaman çiçekleri bana versene.
Kanka çiçekleri hem toplayıp hem yemem gerekiyor.
Ha, buzdolabı.
on beş canım var.
Oğlum altın lazım. Altın lazım buzdolabı için.
Evet.
Bende bir tane altın var.
Aa fuck.
Chest, chest koydum beş tane var böyle.
Chest'lerde var mı altın?
Chest'te bir tane daha var.
Altı tane var.
Chest'te de bir tane vardı.
Tamam tamam. Tamam.
Tamam güzel.
Kesti al.
Şunu chest'e koyayım.
Chest'e beş tane koydum ben.
Ben şuradan.
Altı. Chest'te toplam yedi tane oldu şimdi. Altını hallettik. Ee, taş.
Ama buralarda şey olması gerekiyor. Çiçek olması gerekiyor.
E, kare taştan lazım. Onu da şuradan yapıyoruz.
Güzel. Bunu kestiğimiz çok iyi oldu ya. İki tane çıkması ayrı bir güzel oldu.
Aynen aynen, iki buzdolabı.
Bende, bende on tane şey var lan.
Mehmet bir şey diyeceğim mi?
Yemek var.
İyi.
Geldiğiniz gibi yapabilirsiniz şu an buzdolabını. Her şey hazır.
Aynen.
Daha çiçek topluyoruz bir dakika.
Ben şuradan dünyayı açayım biraz.
Ya oğlum hindi geliyor. Hindi gider misin?
Aa bizim mekana bağlandım lan buradan. Arı mekanına bağlandım.
Aa, tavşan buldum lan.
Aslında şey yapabiliriz. Bu arada etraftaki tavşanları toplayın abi. O tuzakları toplasanız da siz. Gelince yemek yapalım.
Topluyor.
Ben saman toplayayım mı? Duvar.
Şurada bir tane daha üst, şuradaki üst seviyeyi
Oğlum, canavar eti buldum ya. Canavar eti ne amına koyayım?
yarım kalmıştık.
Oğlum,
Kesemezsek kaç.
çok iyi gidiyorsun şu an ya. Şey diyeceğim böyle şöyle bir şey var mı şimdi anlatıyorum dinleyin. Mesela şimdi save alıyoruz. Oynamaya devam ediyoruz. Atıyorum öldük ya. Şu an aldığımız save'den devam ediyoruz falan.
Hı hı. Bilmiyorum. Vardır herhalde.
G T A San Andreas gibi mesela. <laughs> Hani at yarışından öyle parayı bulmuştuk ya.
Oğlum tavşanların kabusunu
Hatırladın mı?
E, varalım. O buzdolabını bir halledelim.